Online eğitim ya da eğitimdeki değişkenlik, çağın gereksinimi, koronanın getirmiş olduğu yenilik, adını ne koyarsanız. Bir değişiklik söz konusu gördüğünüz gibi. Kantinler iş yapamaz durumda, servisler iş yapamaz durumda. Olayın ekonomik boyutundan bahsediyoruz. Esnaf ciddi iş yapamaz boyuta ulaştı. Bir de Elazığ'da ikinci el eşyacılar var. Bilirsiniz. Hatta belirli üniversite mahallesinde belirli bir alanda çok sayıda e, işletme var bununla alakalı. Öğrencilere ikinci el eşyayı daha uygun fiyata e, satan yerler. Onlar da iş yapamıyor efendim. Yakup Sağlam'ın haberiyle devam ediyoruz.
Öğrenci olmadığı için, öğrenci gelmediği için iş yok. Çok sıkıntılı yani. Esnafın durumu iyi değil.
Ürün çok ama alan yok.
Şu anda zaten tam öğrenci sezonu. Öğrenciler gelseydi ev kurucular bir nevi iş yapacaklardı. Pandemiden dolayı zaten şu anda piyasa durgun. Piyasada para da dönmüyor. Öğrenciler de gelmeyince çok, çok büyük bir sıkıntı var şu anda.
Uzaktan eğitim ikinci el piyasasını da vurdu. Spotçular üniversite öğrencileri gelmeyince eşya satamadı.
İkinci el eşya satan esnaflar her yaz yaşadığı yoğunluğu bu kez yaşayamadı. Pandemi nedeniyle üniversiteler açılamayınca öğrenciler gelmedi, öğrenciler gelmeyince de ikinci el eşya satışları durdu.
Üniversite öğrencilerinin uzaktan eğitim görmeleri nedeniyle ikinci el satış noktalarında işler durma noktasına geldi. Eşyalar satıcıların elinde kaldı.
Yani şu anda esnafın hali harap. Kimsenin de cebinde parası var. Eşya dolu, depolar dolu, dükkanlar dolu ama iş yok. Şu anda sıkıntı. Sıkıntı çok büyük.
Normal süreçte öğrencilere Eylül ayından itibaren gelir ev eşyalarını alırlardı ancak bu kez okulların açılmaması nedeniyle öğrenciler gelemedi.
Satış yok. Öğrenci olmadığı için şu anda bahçe dönemi bitti. Köylü dönemi de bitti. Ee, zaten ev yok. Herkes konteynerlerde yaşıyor. Öğrenci de gelmeyince ev kurucuların işi yüzde yüz aşağı düştü. Şu anda sıfır. Yani tek tük iş oluyor, o da doyurmuyor yani. Zarar.
Burada olan öğrenciler de evlerini boşaltıp memleketlerine gitmek zorunda kaldı. Hal böyle olunca işler tersine döndü. Öğrenciler ev eşyası almak yerine eşyalarını satmak için spotçulara gitti.
Sonbaharda normalde öğrenciler her zaman bu mevsimde bol bol gelip bizden eşya alıyorlardı. Bu sene hiç öğrenciler zaten gelmeli, zaten yok. Evindeki evindeki eşyaları da satıyorlar bize.
İş olmayınca indirim yapan esnaf yine umduğunu bulamadı. Eşyalar depoları doldurmak zorunda kaldı.
İndirim zaten yapılmış. Geçen senenin fiyatının altında biz satıyoruz şu anda. Şu durumda yani geçen seneye göre mesela atıyorum geçen sene bir buzdolabı satıyorduk. dört yüz lira, beş yüz lira sattığımızda şu anda yüz lira daha aşağı çekmişiz.
Şubat'ta öğrencileri bekliyoruz yani inşallah gelirlerse işlerimiz açılma olur. Depolarımızda şu anda eşyalarımız yeterince var ama iş olmadığı için şu anda satış yok yani bayağı bir sıkıntıdayız. Yani tabii öğrenciye gelirken indirim yaparız yani yardımcı oluruz gelirlerse inşallah. Öğrencileri bekliyoruz yani şu anda.